Selamun Aleyküm hocam.
Ve aleykümselam hocam.
Hocam şu an yeni yıl arefesindeyiz. Bu konuda mana aleminde neler oluyor?
Hocam e, şu anda yeni yıldan kaynaklı olarak birçok eğlence mekanlarında, alkollü mekanlar olmak üzere hepsinde e, gayrimüslim cinler, ifritler ve şeytanlar topluluklar halinde oraya akın ediyorlar. Çünkü orada şu anda haram işleniyor. E, şeytana bir kapı açılmış bir vaziyette olduğu için Müslüman kardeşlerimiz de bilmeden dahi olsa orada bulundukları için e, musallat yaşama ihtimalleri çok yüksek. Bu musallat daha sonrasında psikolojik e, olarak ve bedenen sizlere sıkıntı yaratıyor ve yaratmaya devam edecek. E, şu anda biz Müslüman bir toplumuz. Bizim toplumumuzda yeni yıl kutlaması diye bir şey yok arkadaşlar. E, böyle bir durumu siz de bu oluşumun içinde olmayın. Çünkü musallat sebebidir. Çünkü siz yeni yıl kutluyorum diye alkollü bir mekana gittiğinizde orada bulunan ifrit veya şeytan, gayrimüslim cin size musallat olduğunda daha sonrasında hem psikolojik olarak hem de fiziki olarak sıkıntı yaratacaktır. Bunun da sıkıntısını çeken insanlar daha sonrasında çözümü için e, hoca arıyor, ehli sünnet hoca arıyor daha doğrusu, bulamıyor, dolandırılıyor, sıkıntılar yaşıyor, psikolojik bunalımlar geçiriyor. Yani aslında sadece bir eğlence için e, biz kendimizi sıkıntıya sokuyoruz.